Arkadaşlar biz o, o bir sürü şeyler yaptık. Ha bütün mega kutu bir şeyler açtık arkadaşlar. Ama kayıt gitti. Kayıt. Kayıt silindi. Arkadaşlar vallahi böyle bir şey yok ya. Kayıt gitti arkadaşlar. Amber'e ustalık kasıyorduk en son. Ee, kredileri alıp Kaze'yi kasıyorduk kredileri. Ee, yani arkadaşlar şeyden e, beş yüz kredi çıktı efsaneviden. E, Mega kutudan da bir karakterin kostümü çıkmıştı. Kimin çıkmıştı? Kimin çıkmıştı? Hatırlamıyorum şu an. Ama sanki yok ya. Sonra bakarız. Ee, bu arada bir tane kostüm alalım. Bu arada mücevherimiz varmış. Hemen. Bir süper ender. Şöyle bakalım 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 neler varmış. Albay Ruffs çok iyiymiş ya. Çok güzel. Vallahi Sam'i almam, oynamıyorum. Oynadığım karakterlerden alacağım. Güzel bir kostüm. Ee, zaten bizde kostüm varmış ya. Biz destansılara saklayalım. Gizemli kostümlerde de bence en çok gizemli olmayı hak etmeyen bu kostüm var. Yani bu hiç bence gizemli olmayı hak etmiyor. Suka, Squad Buster'daki Pam'i getirmişler buraya. Ne alaka yani? Üf, çok güzel. Arkadaşlar bu arada bizim hesapta iki tane efsanevi kostüm oldu. Hem de e, hiç para harcamadan vesaire. E, Kenji bir de e, şey Surge'ün kostümü arkadaşlar. Şey Surge müydü? Ne Surge'tü o? Ee, bakalım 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 bakalım. Vallahi ben mi koyayım? Ha. Tamam. Işıklı ışık yıl ışık yılı Surge arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar benim bir de anlamadığım şey var. Kenji'nin şu kostümünde hiper şarjı aldıktan sonra mı böyle bir e, Mortis'in yani hiper şarj kostümlerinde olduğu gibi böyle evrimleşme geliyor, yoksa bu o kostüm değil mi? Tamam. Bütün soruları sorduğumuza göre bir de like istiyorum. Abone olursanız sevinirim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ne kadar konuştuk lan biz? iki saat konuştuk herhalde. Ee, neyse.
Şimdi hemen.
İyi oynadılar ama.
Oğlum ne oluyor? Squeak'i alalım şuradan arkadaşlar. Squeak öl.
Mega alayım mı? İstediğini al. Mega
Ölmeyelim, ölmeyelim. Öldürüyordu adam. Tamam. yedi kişi kaldı bile. Şurada Rosa'yı alabiliriz. O yakın menzil çünkü.
Bak bir altın bir.
Abi yakamadım. Yaktım şimdi de çok geç kaldık ya. Meg'i de alacaktık. Gel buraya Meg.
Hesabın çalınırsa bile katılamıyorum.
Aldık arkadaşlar Meg'i de. üç kişi kaldı. Yani iki kişi. Ben harici. Şimdi evet, hesaplaşmaya kaldık Dynamite'la. Şurada pusalım, bekleyelim. Acaba Dynamite şu an bizi görüyor mu? Hemen Dynamite'i bekliyoruz. Bence Dynamite da pusuyor, o yüzden ben sıkacağım.
Bot olsaydım o taraftan geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar Dynamite şurada. Gözüme kestirdim. Aldım. <laughs> Vallahi ölüyorduk. Şimdi bakalım ustalık aldık mı? Aldık. Tam üç yüz geldi. üç görevimiz de tamamlandı. Çok iyi oldu bu. İki kademe atlatacak bizi. Bir on elmas ve hesapta yüz sekiz elmas oldu. Şimdi totem yapıyorum. Gözüne tıkladım Süper Ender. S'sine tıkladım Süper Ender. R'sine tıkladım Süper Ender. Ağzına tıkladım Süper Ender. Her türlü Süper Ender. Tamam. Şimdi ee, ne yapacaktım ben? Ha, şunun şeyini alalım. üç bin beş yüz, e, altı yüz, üç bin altı yüz oldu. Kredilerde de altı yüz var arkadaşlar. Yani saydım şuradan. Toplam krediler altı yüz tane. E, altı yüz, altı yüz daha dört bin iki yüz yapar. Gelecekteki sezon bence açarız arkadaşlar. Belki daha erken bile açabiliriz. Benim tahminim. Şimdi ee, kimler var kimler var kasabileceğimiz. Mo var. Mo Mo kasabiliriz. Tamam, kasalım Mo'yu. Bunun için soyguna girelim bence. Soygun var mı? Soygun yok. Soygun yok. Bu sıkıntı oldu. Ee, bunlar da ustalık geliyor mu arkadaşlar? Bir maç girelim bir.
Yani hadi bir maç girelim. Ustalık geliyor mu bakmış oluruz. Bence geliyor ama kazanırsak. Geldiğinden de pek emin değilim ya. Knockout'a girdik değil mi biz? Neyse. Şimdi ee, bizim takım yenilik gibi duruyor da haritada çok değişik. Hemen ben şuradan zamanlar arası yolculuk yapıp bir yere gittim. Ve
Onu öldürüyor.
şuradan frengi alabilirim bence ben ya. Gelsene. Gel lan. Abi öleceğim zaten. Bir... Abi nasıl o kadar çok vurdu? Benim daha canım vardı.
Var.
Abi biz kaybettik ya. Bizimkiler uzak menzil değil. Bir de bu Pem'in frengi alması zaten imkansız, yenilik.
Level atladık.
Adam var ya, üf, yok etti. Şimdi benim kazıcı geldi. Frenge mi atlasam ilk önce Jessie'ye mi? Jessie'ye atlayamam. Talet koydu. Frenge atladık, şansımızı deniyoruz. Abi bunun canı gitmiyor lan. Bu ne ya? Yenildik, al. Aldık. Ha tamam aldık. Belki yenilmeyiz. Erken konuşmuş olabilirim. Ama yendiğimizi de pek sanmıyorum açıkçası. Şimdi ee, hadi kıstırın kıstırın kıstırın.
Hala bana
Tamam kıstırsanız oğlum, vursanıza.
ortalardan gidiyor çiyan vuruşları.
Ölmeyin.
Ortalardan kaçıyor.
Abi ölmeyin ölmeyin. Tamam.
Vuramadı.
<sighs> Can doldurdular. Hadi be, dalsan alırsın Pem Mortis'i. Niye armut gibi bakıyorsun?
Atlayayım diye.
Bak bak boşa vuruyor. Şu an boşa vurmasa. Hadi Allah Jessie'yi. Jessie'yi al lan. Abi Jessie'yi al. Ha aldılar yani şükür. Bir an alamayacaklar diye korktum ha. Çok değişik oynuyor şunlar ha.
İyi diyor. Topluluk var.
Şimdi
Adamlar takım oyunu biliyor.
abi karşı takım takım oyunu oynuyor. Biz armut gibi kaldık.
Oğlum bunlar ne toplu?
Şimdi abi abi öleceğiz abi. Geliyor adam, geliyor. Taleti abi tamam.
Bunlar
Şuradan ben bir geleyim.
anladın mı?
Şöyle. Şöyle. Hayır hayır yapma yapma. Ya öldük, kaybettik işte ya. Kaybettik net. Net kaybettik.
Sen benim yok kralını
Net kaybettik net. Abi nasıl alacaksınız acaba? Hadi lan, aksesuar falan var mı?
Aksesuarı bastı ama nereye? Siz buradan varın, ben Brawl Stars'ı siliyorum oğlum. Siz bunu kazanın, ben Brawl Stars'ı siliyorum. O kadar iddia koydum, hadi tamam. Neyse. Neyse. Zaten ya biz niye bunları giriyoruz ki acaba? Hemen ee, aslında ama diğerleri de az geliyor. Mo'yu kasmayalım ya. Mo çok sıkıntı karakter. Cordel Cordelius'u kasabiliriz. Cordelius dört maç sonra ustalığını alıyor. Ee, tek girelim o zaman. Ve acayip iyi şekilde ustalığımızı kasalım. Bu arada uzun zamandır gerçekten video gelmiyordu. Ben ne yaptım acaba? Uzun zaman. Yani insan gene bir video çekecek boşluk bulabilir diye düşünüyorum ama ben niye çekmedim acaba? Şimdi şuradan alalım hemen yükleri. Gelsene Dynamike. Dynamike. Abi ben buna bastım ama Dynamike aldı hepsini ya. Bana ne abim? Ya sinsi Dynamike. Abi ya adama bak ya. Vallahi ya. Çok şeyler. Kafa yani davranışlara bak, bir de aldığı killere bak. Ortaya atlıyor. Sanki yanındaki adamlar rakip değilmiş, takım arkadaşıymış gibi beni öldürüp kendini ona veda ediyor. Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Ondan sonra arkadaşlar ben bir ustalığı kasayım, geleyim, böyle olmayacak çünkü. Arkadaşlar üşendim, çekmeyeceğim. Vallahi kafam iyice çorba oldu. Eksik kupalar yemeye başladım. Yani gene video çektik. Biraz yorgunum. O yüzden e, başka bir gün videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten büyümeye devam ediyoruz. Destekleriniz için sağ olun. Seviyorum sizi. Bay bay.